Uluslararası ilişkiler ve dış politika o e, ilişkilere taraf olan devletlerin çıkarları üzerine kurulmuştur. Dış politikada hiçbir zaman devletler duygusal hareket etmezler. Ya da eden devletler varsa da bu hareketleri sonucunda kaybeden taraf olurlar sürekli olarak. O nedenle uluslararası ilişkilerde çıkarları iyi savunmak, iyi kollamak ve her zaman da arkasında olmak gerekir. Ee, aslında e, Türkiye'nin son yıllarda dış politikasına baktığımız zaman çok ciddi yanlışların yapıldığını görüyoruz. Türkiye bu yanlış uygulamalar sonunda dış politikada e, gerçekten çok ciddi dostlarını kaybetti. Dostlarla birlikte çıkarları da e, zedelendi. Şimdi bunlara sırayla şöyle yukarıdan aşağı notlardan da yararlanarak e, bir söylemem gerekiyor. Yalnızlık politikasına geçtik biz. Yani buna gururlu işte e, e, yalnızlık adını veriyor. Hatta, halbuki bana göre bu riskli bir yalnızlık. Uluslararası ilişkilerde yalnız yaşayan devletler yoktur. Yaşayanlar olursa da bundan zarar görürler. Mutlaka bir takım ittifakların, bir takım komşuluk ilişkilerinin en azından içinde olunması gerekir. Ama maalesef son yıllarda Türkiye bunlardan uzaklaştı. Şöyle bir etrafına bakalım. Türkiye e, sıkıntılı bir coğrafyada yer alıyor aslında. Şöyle baktığımız zaman güneyimizde Suriye ile sınırdaş e, devlet olarak ve hemen yanında Irak'la çok ciddi problemler ortaya çıktı. Yani e, bir dönem e, Suriye ile iyi ilişkiler kurulmuştu. Hatta deniyordu ki biz ortak Bakanlar Kurulu toplantısı yapacağız ve yapıldı hakikaten. Ama Suriye ile ortak Bakanlar Kurulu toplantısı yaptık, bir süre sonra o e, Esad oldu Esed. Yani e, dolayısıyla e, mantalite farklılıkları ortaya çıktı. Çıkar ilişkileri e, art, e, göz ardı edildi ve hakikaten ortada öyle bir tablo çıktı ki bugün hala devam ediyor. Çok ciddi sayıda e, vatandaşımız öldü ve fakat Suriye'den Türkiye'ye dört milyon civarında e, göçmen kabul etmek zorunda kaldık. E bunlar tabii Türkiye'de şimdi herhalde namaz kılıyorlar. Yani biz Emevi Camii'nde gidip de namaz kılamadık ama Suriye'den dört milyon kişi bizim topraklarımızda, biz onları yedirmek, içirmek, bakmak durumunda kalıyoruz. Hatta bazı koşullarda Türk vatandaşlarından daha avantajlı vergi koşullarına e, sahipler. Daha doğrusu koşul demeyelim, avantaja sahipler. Bu ise dış politikadaki bir zafiyetin ürünüdür. Irak'a baktığımız zaman orada da ciddi biçimde terör e, yuvaları e, Türk insanına, Türk askerine çok ciddi sorunlar yarattılar. Çok e, sayıda Askerimiz orada şehit düştü. Yani bu hala da devam ediyor bu aksiyon Kuzey Irak'ta. Bu aslında güneyimizdeki savaşlar aslında e, vekalet savaşlarıdır. Yani burada Amerika Birleşik Devletleri kendi askerini getirmiyor, başka e, askerleri kullanıyor. E, rejim askerlerini kullananlar var. Rusya buraya geliyor, orada işte e, Esad'la e, yakınlaşıyor. Amerika Birleşik Devletleri e, P Y D ile kendine yakın görüyor, onları sahaya sürüyor. Böyle bir savaş devam ediyor. Ve ne zaman sonuca, sonuçlanacağı da belirsiz. Bunun yanı sıra diğer komşularımıza baktığımızda eski dostumuz Mısır'la, e, İsrail'le ki e, bunlar e, önceleri e, bizim için son derece kritik, stratejik ortaklarımız ve komşularımızdı. Bunları da kaybettik. Yani Mısır'da rejim değişikliği ve Sisi rejimini biz tanımadık. Biz İhvan ve e, Müslüman kardeşlerin yanında olmaya devam ettik. Oysa bütün dünya Sisi darbeyle geldi, tabii kabul. Onun yanında oldu ama biz karşısında olduk. Ama kaybeden taraf biz olduk. Fakat çok büyük bir çelişkidir ki bundan bir süre evvel Mali'de, Afrika'da darbeyle bir e, yeni yönetim ortaya çıktı. Malik yönetimi ortaya çıktı. Ve bizim bu sefer Dışişleri Bakanımız o darbeye destek vermek için Afrika'ya, Mali'ye gitti. Şimdi burada çok ciddi bir e, durum var. Bir yerde yapılan darbe alkışlarla karşılanıyor, destek görüyor. Bir yerde yapılan darbenin karşısında duruluyor ve e, orada bir takım sıkıntılar hala da günümüzde yaşanıyor. Bu şekilde dış politika olmaz. Doğru Parti bunları mutlaka düzenleyecektir, değiştirecektir. Yunanistan'la çok ciddi sorunlarımız var. Nereden kaynaklanıyor? Ee, yani e, çok sorun var. Bir iki tanesini söyleyeyim. Mesela adaların silahlandırılması. Ee, yani orada Birinci Dünya Savaşı'ndan sonraki Paris Antlaşması'yla, ikinci daha sonra e, işte Lozan Antlaşması'yla bu adaların silahlardan arındırılmış olarak Yunanistan'a verilmesi söz konusu olmuştu. Ama günümüzde bu adalar ismi de sayılmak suretiyle biliniyor, basına da intikal ediyor. Bunlar silahlandırıldı. Yani Yunanistan ne yapmak istiyor? Bu çok ciddi bir olay. Bunun dışında isimleri yazılmamış olan antlaşmalarda bir takım ada ve kayacıklar var. Son e, belge olarak e, Lozan'da üç deniz mili ki beş buçuk kilometreye gelir. Bu e, kıtadan bu kadar uzaklıkta olan bütün ada ve kayacıklar Türkiye'ye ait olacaktı.
Ama bakıyoruz bunların içinde Türkiye'ye ait olan adacıklar var, kayacıklar var ve fakat on yedi tane ada ve kayacığa Yunanistan el koymuş vaziyette. Burada acı olan Türkiye'nin bunun için bu siyasi iktidarın hiçbir ses çıkartmaması buna karşı. Böyle bir şey olabilir mi? Ulusal çıkarlar göz göre göre Yunanistan'ın eline geçti. Yani bu, bu, bu hataları mutlaka e, biz düzelteceğiz. E, bunun yanı sıra e, İsrail'le de çok e, ciddi biçimde sorunlu e, ilişkiler yürütmek zorunda kaldık. Neden o? İşte bir dönemde e, bir takım e, tatsızlıklar ortaya çıktı. One Minutes krizi biliyorsunuz ortaya çıktı. Minute değil de minutes oluyor orada. Yani e, sonuçta ne oldu? E, sonuçta e, İsrail'de kaybettik. Halbuki o İsrail tarih boyunca Sefarad olayından bu yana beş yüz yılın ötesinde Türkiye'ye uluslararası düzeyde destek verdi. Neden? Çünkü atalarını Osmanlı e, topraklarına kabul etmişti, onlara yer göstermişti, onları vatandaşı yapmıştı. Ama şimdi, e, şimdi bunun karşılığın, karşısında bir politika izleniyor ve dolayısıyla İsrail'de karşımıza çıkmış vaziyette. Pek çok ülkede büyükelçimiz yok. Bu çok ciddi bir şey. Pek çok ülkede büyük. Yani bunlar arasında işte bu saydığım ülkeler de var. Ayrıca da e, e, öyle ülkeler var ki oralara atanan büyükelçiler de büyükelçi değil aslında. Siyasetçiler. Yani isim söylemek o kadar önemli değil ama Avrupa'nın göbeğine iki üç tane ülkeye A K P'nin eski bakanları ya da işte genel başkan yardımcıları büyükelçi olarak atanıyor. Niye atanıyor? İçeride İngilizce biliyor. Bilmem. Sadece dil bilmek değildir. Diplomasi bir sanattır. Hariciyeci, ben Dışişleri Bakanlığı'nda dokuz yıl görev yaptım. O mesleğin incelikleri vardır. Bir kelimenin söylenmesi yanında o kelimenin söylenmemesi dahi bir anlam taşır. Yani bu çok hassas bir meslektir. Öyle ağzına geleni söyleyecek, ya, yabancı dil biliyor diye büyükelçiler atanıyor dışarı. Böyle bir şey olmaz. Onu biz programımıza da koyduk, parti programımıza. E, net biçimde dedik ki Doğru Parti iktidarında meslekten gelen büyükelçiler görev yapacaklar. Siyasi e, kişiliği olanlar, daha önceden A K P'de böyle siyaset yapmış, e, üst düzey alt düzey kim varsa geri çekilecek. Bunlardan büyükelçi olmaz. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum bu bahaneyle. Ve e, bu arada bir şeyi daha eklemem lazım. Tabii bu konular çok son derece önemli. E, bizim yanımızda Katar bir tek durmuştu Arap ülkelerinden ve bundan kısa bir süre önce de o Katar döndü dolaştı diğer Arap ülkeleriyle, Suudiler başta olmak üzere Birleşik Arap Emirlikleri barıştı.
E şimdi bu barışma sonucunda bizim Katar'a o zaman uygulanan ambargo karşılığında biz kapılarımızı açmıştık. Malum e, pa, e, tank palet fabrikası da e, Katarlara gitti. İşte Kanal e, İstanbul yakınlarında e, bir takım araziler, arsalar kapatıldı. Boğaz'da yalılar alındı etti bunları Katar. Ama şimdi fotoğraf değiştiği için bundan sonra ne olacak o da belli değil. Gide gide daha çok yalnızlaştık. Gide gide daha çok yalnızlaştık. Bu şekilde dış politikayı götüremeyiz. Dış politikayı götüremeyiz. Onun için Doğru Parti olarak biz daha şeffaf, daha düzenli bir dış politikayı e, yaşama geçireceğiz. Bu arada bir önemli e, ve olumlu gelişmeyle sözlerimi tamamlamak istiyorum. E, dış temsilcilikler e, benden sorumluydu. Dış politikadan sorumlu genel başkan olarak. Biz bir Almanya temsilciliği kurduk. Çok değerli bir doktor arkadaşımız Ebru Hanım. Zaten biz kadınlar ve çocuklar üzerinde özellikle duruyoruz. Bir e, kadın başkanımız var Köln'de ve Almanya temsilcisi olarak. Pırıl pırıl e, bir arkadaşımız. O da çok iyi çalışıyor. Bu şekilde e, Avrupa ülkelerine de özellikle Türklerin yoğun çalıştığı yerlerde biz e, etkinliklerimizi e, sürdüreceğiz. E, bu noktada sözlerimi tamamlamak istiyorum. Teşekkür ederim.